Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında Karanlık Güçler paketi hala mevcut. Hesaplaşma zamanı paketi hala mevcut. Fortnite öteki taraf paketi hala var. Çünkü biz almadık bunların hiçbirisini. Fortnite kemik kadro paketi de hala var. Ama ne zaman giderler bilemiyorum. Yeni karakterler gelmiş. Hayalet Avcıları Devriyesi. Neymiş bunun adı? Aura analizcisi. 4000 bir papelden 2000 bir papele inmiş. Hortlak dedektifi. Hayalet komando. Lanet bozucu. Ve ruh katili. Ben bunu ve şu en baştakini beğendim. Tarz olarak. Bir de erkek versiyonu var. Psikokinetik kurucu. O ne ya? Psikokinetik kurucu. Püf, söylemesi ne kadar zor. Kontrol uzmanı. Ekto uzmanı. Hayalet görevlisi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Paranormal rehber. Erkek karakterlerin çoğu normalin dışında. Yüzü gözü, saçı başı. Yani normal standardının dışında yapmış görünümlerini erkeklerin. Tek tek de varlar. Tek tek 800 ayrı ayrı hepsi. Bakalım neymiş? Ektoplanör, hayalet tuzağı, proton çantası, proton kazması ve ektoplanör. Bu dörtlü sette 1800 V-Bucks. Tek başına 400 proton çantası, hayalet tuzağı 400, proton kazması 800 ve son olarak ektoplanör de 1200 V-Bucks. Tabii ki paket halinde daha uyguna geliyor. Ama beğenirsiniz beğenmezsiniz orası ayrı. Koca ayak gelmiş. Soğutucu çantayla beraber. Süpersonic 4 tarzı var. İkincisi 3 ve bu da son hali. O da sayaçla birlikte gelmiş mağazaya. Ha, duruyormuş, gitmemiş dans. Blinding Light dansımız. Hava kuvveti planör 5 tane tarzı var arkadaşlar. Kamuflaj. Gri kamuflaj.
Haki ve daha koyu 5 tarzı var. Sal kendini arkadaş. Sal diyor. Havada takla. Puh. Parti askeri hala mevcut. Çalı çırpı gelmiş. 3 tane tarz var. Bu çalı çırpı geçen günde gelmemiş miydi ya sanki? Ne kadar çabuk geldi yine. Bana mı öyle geldi yoksa? Vız vız kovan gelmiş. Ballı pala. Yoksa dünkü mağazada bu vardı, hala duruyor mu? Aa, ben bunadım ha. Vallahi. Kazık ve balta. Vampir avcısı gelmiş. İki tarzı var biliyorsunuz. Şapkalı ve şapkasız ve vampir savar çantayla beraber. Karışık tavşan bugün mağazada. Ve bugünkü mağaza bu şekilde arkadaşlar. Herhalde ilgi çekici olanlar şu hayalet avcıları devriyesi. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6. Kodumuzu kullanarak mağazada bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu yorum ve like'larınızı da bekliyorum. Bu arada kanalda hesap çekilişimiz var. O videonun altına da katılıyorum. Bilgilerinizi yazarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Mintili 4. sezon full hesap çekilişimiz devam ediyor. 10 gün sonra çekiliş olacak. 10 gün o video aktif olarak duracak. Bilginiz olsun. Kanalıma bildirimleri açarak abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bildirimleri açmazsanız yayınlar ve paylaşımlar size gitmiyor. Ama bildirimleri açtığınızda hem yayınlar hem de paylaşımlar size gitmiş olacak. Tabii YouTube gönderdiği sürece. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.